Maalesef ablanım, evet. İşte bu yüzden ablan olduğum için söylüyorum, o kadından boşanacaksın Haluk. Geri kalanını da hasır altı ederiz.
Yapamam. Ben böyle bir şey Güneş'e nasıl söylerim, söyleyemem.
İlişkini bitireceksin Haluk. Sağlam bir bahane bul. O insanları buradan uzaklaştıracaksın. Geri kalanını aile içinde hallederiz.
Ölmemişse daha iyi benden.
Ya sen Güneş'ten boşanırsın ya da yılbaşı partisinde ben her şeyi anlatırım. O yüzden kafanı toplasan iyi edersin. Sağlam bir bahane bul. Anlaşıldı mı Haluk? Boşanacaksın.
Benden ölmemişse daha iyi.
Aşkım. Uyuyakalmışım ben. İyi misin sen? Güzel bir gün geçireceğiz diye geldim ben buraya ama. Bir söyle bakayım sen bana ne söyleyeceksin? Hadi.
Gözlerinin içine bakıp söyleyemem.
Tamam. Kapatıyorum o zaman gözlerimi ben. Hadi söyle. Hadi.
Savaş. İyi misin? Bir bak bakayım bana ya.
Kavga ettik. Bir şey yok.
Nasıl ya?
Nazlı ben o kadar sert vurmadım. Yani ne olduğunu bilmiyorum, bayıldı birden.
Tamam. Hani biz seninle konuşmadık mı? Ben senin yanındaydım. Konuştuk, hallettik. Ya sen hani bir şey yapmayacaktın?
Hallettik, hallettik. Hallettik.
Ben ettim. Şerefsiz sana çiçek gönderiyor. Gözümün önünde sana asılıyor Nazlı. Sen hala neyi boş boş konuşuyorsun burada gelmişsin bana? Ha?
Savaş ama bana bir şey yapmayacağım dedin.
Yapmayacağım dedim ama yaptım. Bizim de bir gururumuz var. Ne yapacaktık? Susacak mıydık? Duracak mıydım öyle ha?
Savaş. Ben Yiğit'in halasıyım. Sana çok teşekkür ederim oğlum.
Anlamadım.
Yiğit dayak yemiş, onu buraya siz getirmişsiniz. Size minnettarız.
Yiğit iyi mi?
İyi kızım. Merak edecek bir şey yok. Tekrar çok teşekkürler.
İyi günler.
Oh, bak hiçbir şey olmamış işte.
Beni ezmek için yapıyor şerefsiz.
Savaş saçmalama, hala ne diyorsun?
Dur dur dur. Sen Yiğit'iymiş deyince böyle bir gülmeler falan. Hayırdır ha? Nazlı sen öldürecek misin çocuğu bana?
Savaş! Ne oldu oğlum?
Yok bir şey. Nazlı anlatsın bak. Anlat Nazlı sen.
Ne oldu Naz? Ya bir şey oldu yok, ben iyiyim de. Savaş?
Tamam tamam, o bende.
Ay uf, sıkıntı geldi ya.
Savaş!
Efendim Ali.
Ne oldu abi?
Saçmaladım.
Nazlı kavga ettiğini söylemiş seninle.
Evet, ettim.
Neden?
Ali, bak benim bu hayatta ne ailem var ne evim var. Bir tek Nazlı var. Kimse Nazlı'yı benim elimden alamaz. Hiç kimse.
Oğlum Nazlı seni bırakmaz.
Bırakır veya bırakmaz. Ben böyle bir düşünceye kapıldım. Çocuğu da dövdüm. Kendimi de bu hale soktum. İşte olan oldu.
Tamam hadi gel oturalım biraz konuşalım.
İşe gideceğim ben de. Eyvallah.
Evet, seni dinliyorum. Hadi aşkım.
Gözlerimin içine bak. Seni ilk defa öptüğümde gözün kapalıydı.
Hayır değildi. Kordondaydık ve gayet de açıktı.
Değildi. Biz seninle İzmir'de tanıştık. Ama geçen sene değil, çok daha önce.
<laughs> İzmir'de tanıştık ama geçen yıl değil. <laughs> Ne zaman peki?
20 yıl önce. Ben oradaydım.
Neredeydin?
Orada. Sen kendinde değildin.
Sen kendinde değildin. Ben sana demiştim ya gözün kapalıydı diye. Ben oradaydım. Kulübede.
Haluk bunları ben sana anlattım.
Sen anlatmadın.
Haluk bunları ben sana anlattım.
Oradaydım ben.
Bunları sana ben anlattım Haluk. Şu an ben bunları niye konuşuyoruz? Ben bunları duymak istemiyorum. Ben bu defteri kapattım artık lütfen.
Ben sana çocukken aşıktım.
Haluk sen bana şaka mı yapıyorsun?
20 yıl önce sana aşıktım.
Haluk sus lütfen, ben bunları dinlemek istemiyorum, sana söyle.
Ben sana sahip olmak istedim. Ben sana...
Duymak istemiyorum. Yeter artık, duymak istemiyorum.
Kulübedeydim ben.
Yeter.
Ben oradaydım. Kulübede. Oradaydım ben. Ben sana çocukken aşıktım.
Hadi aşkım, seni dinliyorum.
Ben senden vazgeçemem.
<laughs> Başka?
Bu aşk değil, bu başka bir şey.
Yani bana pek öyle gelmiyor açıkçası.
Kimse bizi ayıramaz. Hiç kimse bizi ayıramayacak, hiç kimse.
Evet aşkım, ayrılmayacağız tabii ki. Sen çok zor şeyler yaşadın. Ama ben hep senin yanındayım. Şimdi ve daima. Tamam.
Şimdi ve daima, tamam.
Resmen çocuğu dövmüş yani.
Eline sağlık diyeceğiz. Ne diyeceğiz başka?
Emre. Ya saçmalamayın. Şu an hastanedeyiz. Herif içeride yatıyor.
Demek ki neymiş? Herkesin sevgilisine sarkmayacakmışsın.
Emre sus. Yemin ediyorum şimdi ben seni hastanelik yapacağım. Of neyse. Ben gideyim de şuna bakayım. Sonra çıkarız zaten. İyi misin?
Görünüşüme aldanma. Bomba gibiyim.
Ya ben seni böyle görünce bir acayip oldum, üzüldüm hakikaten. Ayrıca Savaşı ele vermemişsin, sağ ol.
Bu kadar çok üzüldüysen gelip beni öpebilirsin mesela.